Utku, bu arada sana net bilgi veriyorum.
Efendim.
Şimdi yadırgayacağım belki ama ben hayatımda hiçbir zaman limonu elime alıp böyle alıp ondan sonra löp diye yemedim. İlk defa yiyeceğim.
Lokman, ver oğlum müziği.
Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir adet pistolle açılış yaptık. Bugün ağzım sulandı. Her kill, <laughs> her kill bir limon olayına giriş yapmış bulunmaktayız. Aha.
Nedir abi durumun? İyi misin?
Benim durumum çok iyi de adamlarda silah var.
Evet gördüm.
Allah.
Aman abi.
O neymiş lan? Şimdi şu evde var.
Abi şu ev dolu.
Şu eve, şu evde dolu.
Biri naklandı. Diğeri de orada abi. Diğeri de orada. O da naklandı abi. Diğer, sen uzaktan birine sıkıyordun.
Sonuncusu burada, burada. Burada pompalısı var bunun.
Aa, dikkat edelim ona. Hop. Gördüm.
Headshot attım.
Tamam, rushlayalım.
Ama çaldın hepsini ya.
Haydi. Abim şöyle bir üç tane başlangıç güzel olur be. Bende de bir ceza vardı. Bak normalde aslında yerdim. Ee, ama yemezdim ama bir tane cezayı buradan sana katkı ederek hani bir tane fazla yapıyorum ve sayılmıyor, tamam mı bu?
Hmm.
Bir tane yiyorum şimdi.
Tamam, yani bu bu bizim sudan kalan şeylerden, su videosundan kalan, tamam.
Aynen.
Arkadaşlar su videosunu izlemediyseniz e, sağ üst kartta su videosu var, izleyebilirsiniz.
Aynen.
E, ısıracağız değil mi kardeşim?
Aa.
Oğlum çok kötü bu. Ben gidiyorum bak. Ben gidiyorum, gömüyorum bunu. Gömüyorum.
Oo. Abi.
Hayatımda
Tipe bak, kıpkırmızı oldu.
ilk defa yiyorum. Yok, onun şakası olmaz. Onun şakası olmaz. Onun şakası olmaz.
Yargıç.
dört kill mi oldu? Bir tane, bir tane yedim.
Abi öyle oldu da.
Bir tane yedim. İkiye geçiyorum şu an.
Tamam. Gökhan abi bir şey söyleyeyim mi? İşin zor abi. Vallahi zor işin. Of. Bu arada arkadaşlar benim hani beş suyum kalmıştı ya. Ben orada challenge kaybettim. Burada bir fazla başlatıyorum. Yani beş tane limon yeme gibi bir durum yok yani, anladınız mı?
Utku.
Challenge kaybettim, şey yapıyorum efendim.
Kaç, iki tane oldu. Kaç borcum var benim kardeşim?
Abi dört. iki borcum var.
İki borcum mu var? Bak bir tane daha gidiyor. E, mermi atarsan çok sevinirim.
Abi U M P mermim yok ki benim. En son adam Uzi ile vurdum. Mermim bitmişti benim.
Bende de açık bu arada arkadaşlar. Bu sefer görebiliyorum onu. Lan ölüyorum.
Düştüm, öldüm.
Ölüyorum. Lan ölme.
Oo, iki kişi var.
Gördüm. Ye- abi yerde basamaz değil mi sana?
Şu an basamaz.
Bir çatıya çıktı.
Çatıya çıktıysa basar.
Birini düşürdüm.
Oğlum habire ceza birikiyor. Ben çok kötü oldum.
Abi bunlar da bayıldı. Ben senin yanına geliyorum da canım yok.
Canın mı yok? Bende de can basacak bir şey yok.
Evet. Bende var da.
Eyvahlar olsun. Rozhok Tepe'ye birileri geliyor.
Bot mod vurur yani ha. Allah araba geldi.
Araba geliyor.
Abi yukarı çık hemen. Hemen yukarı çık.
Yok ki silahım.
Tam gir içeri.
Aha buldum. Şu an mermi buldum.
Bende bir eğit var. Sana vereceğim şimdi onu.
Tepe duruyor. Bu aşağıdakiler baygın değil mi?
Kaldırmışlar abi. Aman abi dur.
Kaldırmışlarsa. O zaman ben hücuma geçtim şu an.
Abi arkandaki sıkabilir oradan ama. Tepeye gösterdim kendini Rozhok Tepe.
Sağlık olsun. Ben bu limonu yiyemiyorum Utku. Ben bu limonu yiyemiyorum. Bu işin
Abi biri düştü yukarıda.
bu işin başka çözümü yok.
Biri daha düştü abi.
Ben öldürdüm bunları.
Tamam.
Kaç kilo oldu sende?
Sen iki tane iki tane daha yiyeceksin abi.
Allah Allah. Masum takıldı.
O sıkıyor.
Allah Allah. Rozhok Tepe sıkıyor.
Ölme. Abi oralar dolu ya. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Yere yattım, loot yapıyorum şu an. Çılgınlar gibi loot yapıyorum Utku.
üç yenmiş olduğuna göre üç tane daha yiyeceğim. Ben de bir tane yiyeceğim değil mi? Sen bir kill aldın.
Evet evet evet. Bir kill aldım. Bir kill aldım. Can basmaktan oynayamadım ki oyunu.
Oh! Bir de
Utku bir tane daha bayılttım. Rozhok Tepe'den beni bayılttım. Allah, sen de onu bayılttın.
ben de
Seninkini kaldıramazlar da benimki kalkar gibime geliyor ya.
bana bir kill daha geldi abi. yedi oldu.
yedi oldu, dört borcum var. Doğruyuz değil mi?
Evet. Benim mermim yok bu arada, bak ölme ha.
Hayırlısı olsun.
Aa, bayıldın mı o?
Bayıldı bayıldı.
Uzili?
Allah. Uzili yaşıyor. Ulan onu çok yordum ya. Canım yok gene, can basıyorum.
O tehlikeli.
Uzili abi çok tehlikeli ateş ediyor.
Abi düştü bu da mermim. Aha.
Kill geldi bana.
Abi mermim on iki mermim kaldı.
Dur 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 dur.
Bir adam var.
Basma basma. Basma basma.
Abi bir kişi kaldı. Üçü nak şu an.
Kaçıyor. Nereye kaçıyor?
Arkada olmasın? Aa, şu aşağıda şuradan geldi ses şu.
Kaçıyor mu?
Eğer sürünenlerinki değilse şuradan geldi.
Ağzım burnum yamuldu Utku.
Benim de çok kötü oldu.
<laughs> Çok ekşi bir video oluyor. E bunlar yok.
Abi yok bas.
Ben basamayacağım. Oha, her şeyi.
Abi yedi, yediyim ben şu an. Onları basınca on falan olacağım bu arada büyük ihtimal.
Oo. Al basayım. Al.
Haberin olsun. on oldum abi.
Kaç oldu? on mu oldu?
Evet.
on. Bildiğin on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bildiğin on abi. dokuzdan sonraki sayı abi. Rakam.
Utku ben oturuyorum buraya.
Bana yedi altmış iki lazım. Abi sen bir otur, sen bir başla.
Arada bu.
Sen bir tane kill aldın sanırım. Yanlış mıyım?
Evet, leş iki şu an. Sen bir tane yiyeceksin.
Yo iki ise yedim. İkincisini yedim.
iki yedin mi?
Ha iki, ikiyi yedim mi? Yedim ikiyi. Kaç tane var bende? bir, iki. Aa yok yemedim pardon. Bir tanesini kendimden yemiştim. Şimdi yiyorum.
dört oldum. Obo, limonun yarımı bitti lan. Gidiyor.
Aa, oğlum. Ben bir de böyle küçüğüne denk gelmiş abi. Çok ekşi bu ya. <chuckles> Sıfata bak kıpkırmızı. <chuckles>
Çok kötüyüm. Kaç oldu lan?
Abi bak ne yapalım biliyor musun?
He, ne yapalım kardeşim?
Sen abi sen biraz aralı aralı şey yap, tamam mı?
Hı. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi bak mesela tamam beş mi oldu abi? iki tane, ha, iki tane falan daha göm.
altıya geçiyor.
Ondan sonra öyle devam edelim. Sen çünkü üst üste binersen eğer bayılacaksın, video çekemeyeceğiz. <chuckles>
altı oldu. altı oldu çok.
Oh.
altı oldu, çok kötüyüm. Utku arabamız var. Binip gidek mi?
Ay gideriz abi gideriz. Bir bakayım ona bir.
Utku yedinciye geçiyor. Hayırlısı olsun.
Abi afiyet bal şeker. Of. Tipe gel ya.
Çok kötü, yemin ediyorum böyle bir şey yok. Ya bunu yiyenler nasıl yiyor bu?
Abi seven var, var bayağı bu arada.
Var var biliyorum ya. Fazla abi falan da çok seviyor bunu. Çok fena. yedi. üç borcum kaldı. Limonun yarımı gitti şu an Utku.
Abi afiyet olsun. İyi ki var ya bu kadar kili su videosunda almadım ha. Büyük problemler yaşardık sanırım.
Puh.
Puh.
Aa, araba geçiyor lan.
Oğlum adam var önümde.
Abi burada da araba geçiyor. Dikkatli ol.
Puh.
Ayrılmışız biraz. Bulamadım da silahı. Vurdun mu adamı?
Hayır.
Aa ben gördüm lan.
Vurdum.
Tamam. Bir tane yiyeceğim ben. Aklında bulunsun.
Tamam ye. Ye.
Dur dur adam var önünde.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum ölme dur geliyorum.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Bu bot ya. Bot ama. Yo, Oscar'dan bot olur mu lan? Utku bir dörtleşi oldu.
Abi tamam, iki tane yiyeceğim. Ben düştüm. Bu adam bizonla beni vurabiliyor ama ben A K ile vuramıyorum o kadar iken.
Basar mı?
Garip.
Basar mı?
Basamaz, basamaz, basamaz. Zaten canı çok az abi, gelemez. Sen, ben iki tane daha yiyeceğim şimdi.
Utku
Geliyor. Sana, sana bakıyor. Canı az abi. Yeleği falan kırık bu arada adamın. Haberin olsun. Mavi evde.
hangi mavi ev acaba?
Abi şu an kulübe var ya bak, kulübe kulübe. Kulübenin oradan bakacak bak.
Gördüm.
Dikkatli ol. Abi düşme. Riske etme.
Düşmem düşmem.
Ha.
Seni seni kaldırır da ondan sonra oradan bir limon daha yer miyim?
Öldü değil mi bu?
sekiz tane yedim bu arada Utku. iki borcum var kardeşim. Sen, ben de beş oldum ha.
Abi benim, benim üç. Benim üç şu an. Dur.
Tamam beş oldum. Senin de şu an iki borcun var.
dört, beş oldu. Hayır. Ben yedim. bir, iki, üç, dört, beş tane yedim. Bir tane fazla yemiştim. Altıncıyı yani seninkini yiyorum.
He. Bu arada şöyle bir bilgi daha vereyim. Bu oyunda şu an birazcık çok e, sağ kalan pek kimse kalmamış.
Abi işime gelir. <coughs>
<laughs> Çok sağ kalan kalmamış kardeşim. Şu anda şöyle bir problem var. Eee... Oğlum çok kötü ya. Ben geçiyorum. dokuza geçiyorum. Hile olabilir oyunda.
Tamam.
Hile olabilir. dokuza geçiyorum Utku.
İnşallah yoktur. Abi on bir. Bunları nasıl yiyorsunuz arkadaşlar böyle? Ya arda arda yemiyorsunuzdur bizim gibi büyük ihtimalle.
İki, iki tane borcum var.
Ya zor bu ya.
Oğlum çok kötü lan. Arkadaşlar bir dahakine daha tatlı challenge'larla gelin bize.
Arkadaşlar yazın böyle <laughs> yiyip de böyle bayan tatlılar olur ya mesela. Tamam tatlı olur, yemek olur, böyle bayar böyle artık yiyemezsin, çok yiyemezsin ondan. Daha böyle beş altı tane yesen bile bayar.
Utku oyun Rozhok'ta bitecek. Gidelim. Oyun Rozhok'ta bitecek.
Gidelim abi gidelim.
Ben ben bir tane daha gömüyorum.
Mermi alıyorum.
onuncuya geçiyorum Utku.
Onları arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. O söylediğiniz, eee, şeyleri. Challenge fikirlerini. Hadi gidelim. Şekle bak ya. Kıpkırmızı olmuş adam ya. on bir yemedin mi?
on biri yiyorum şu an. on biri yiyorum.
Senin çok az kaldı o zaman bu arada şeyin ha.
Limon kesmeye gerek var mı sana ya?
on iki, on üç, on dört, on beş. dört kill'den fazla alırsan limon kesmem gerekecek.
Tamam.
Bir limonu yedim Utku. Bir limondan şu an dörtte üçünü yedim limonun, öyle söyleyeyim sana. Arkadaşlar Pochinki'ye geldik. A U G varmış. Ben bu A U G'a geçeceğim. D P ile oynamayacağım. A U G'a geçtim. yedi altmış iki istiyor musun?
Yok, iyiyim.
Attım gitti yere.
Uzak uzak skopum diye bir şeyim yok benim bu arada. İki silahta red dot var. üç x üç x görürsen al abi onu.
Ee, işaret fişeği attılar. Buralar hep kutu.
Ne? Ha, bakıyorum öyle scope bakıyorum da.
Gidelim gidelim. Arabamıza binelim gidelim.
Nerede işaret şeyi abi?
İşaret fişeği ee, bu üç yüz yirmi beş tarafı. üç yüz otuz tarafı. Yani şu Ruins bölgesinden atılmış gibi.
Abi araba geldi, araba geldi, araba geldi. yüz elli yüz elli.
Duydum.
Biri bayıldı. Sen ne yaptın?
Biri bayıldı da ben çok taradım.
Yok, bayılttın mı? Ne yaptın?
Hayır hayır, şu anlık bir şey yok. Çok kasıyor.
Biri daha bayıldı.
Öldürdüm sanırım ben.
Bir abi. Bir daha bir tane de ben attım Gökhan abi. Gitme oraya.
Öldü, öldü.
Gitme oraya, bomba var.
Araba geliyor.
Geldi arkadaşı.
Hayır, o full araba.
Abi abi içeri şu eğime gir, eğime gir, eğime gir, eğime gir, eğime gir, eğime gir abi.
İndiler.
Aynen.
Ne yapıyor? Rastgele.
Araba full.
Bu arada bende bir tane kill oldu. Sende iki kill daha oldu. Allah'ım yarabbim.
Evet. Evet. Ne yaptı o arabaya?
Araba nereye gitti bilmiyorum. Bir basıldık orada. Airdrop'u da aldık.
Şimdi ben on üç oldum. Sen kaç oldun abi?
Adam adam şeyde şurada şurada. Şu evlere geçmişler. Ben de şu an altı, altı oldu.
Tamam, okey. Nasıl geçmiş ya?
Koştu geçti oraya girdi gördüm. Benim iki borcum var. Bakmıyor bu.
Ben yedi ben Heh, tamam.
yedi tane yediysen bir tane kendin yemiştin zaten.
Ben
Utku gidiyor benim de.
aynen. Abi ben de alıyorum. Aa.
Utku arabaya binelim, basalım oraya.
Benzin bitti.
Benzin mi bitti?
Beraber oynayalım, basmasın yerde birimiz abi.
Bu buraya girerken
Burada mı?
görmüştüm. Ama şu an aha benzin bulduk. Bu buradan koşmuş Utku. Bu herifler nereye gitti bilmiyorum. Ben şu borcu da kapatacağım Utku.
Dişlerim kamaştı. on üç oldun mu sen?
Oldum. Borç kalmadı. Şey de kalmadı.
İki tane iki tane limonun kaldı.
Evet, iki tane limonum kaldı.
Benim de üç üç dört tane kaldı benim. dört tane var. Nasıl dört tane var ya? Aynen dört tane var.
Adamlar ateş etti bu taraftan.
Yanlış saymışım. Görmedim map'te bu arada abi ben, haberin olsun.
Bu taraftan şu an adamlara gidiyorsun. Buradan bir yerden ateş ettiler. Aşağı evler olabilir. Burada burada adam. Önüne önümüze geliyor. Önümüze geliyor ağaçta.
Burada burada.
Gördüm.
Vurdum. Öldü direkt.
Bu tamam, bunu sen direkt aldın.
Hı hı. Bu birilerine, bu birilerine sıktı bu arada.
Ben çekiyorum bir tane daha.
<laughs>
Tamam.
Durumun iyi mi? <laughs> Lan bir tadını çıkaramadım ki limon yemekten şu videonun. <laughs> Seni seyredemedim orada. Girdiğin halleri göremedim. Editlerken göreceğim artık. Utku arabaya binelim. Arabaya binelim. altı kişi kaldı kardeşim.
Ev mi alsak biz böyle agresif gezmektense? Onlar iyi takımdı çünkü.
Aha burada, buradalar.
Abi evi alacağım, tamam.
Vurdum onu, bayılttım.
Vurdun mu? Tamam, o zaman dönüyorum.
Bayılttım, bayılttım. Şöyle bir de bandaj bastım o ara.
Gördüm adamı. Bombalıyorum abi orayı.
Bombala.
O da bize at. O da bize at.
Öldürdüm.
Öldüler mi?
Aha.
Tamam.
İki daha yazdı senin hanene.
İyi oldu. İyi oldu. İyi oldu. En azından şey, senin limonun yoktu.
<laughs> Bir gitti.
Abi bunlar emin misin? Bunlar olduğuna Toros'uydu ve Groza'ydı. Adam.
Bunlar onlar değil ya. Bunlar onlar değil. Bunlar başka. Ben canı aynı fullledim Utku.
Abi benim iki tane kaldı.
İki tane kaldı. Çok güzel. Benim de iki tane kaldı.
Abi altı kişi var. dört. iki iki bölüşmemiz lazım. Adamı gördüm bak. Daha nerede biliyor musun?
Kar doksan sekize geçtim.
yirmi. Ben de bari alayım. Ben de red. Oh.
O ne? Evde evde.
Tam onu, tam onu gördüm diyordum sana işte.
Evde galiba. Bize atıyormuş lan bu.
Abi evet bize atıyor. Ben hit yedim.
Headshot attım.
Grozalı'la M K'lı bu bu arada.
Headshot attım M K'lıya.
Ben de şimdi kendisiyle ilgileneceğim hemen.
Ben mermi çekememişim. Ben mermi çekememişim.
Abi bir iki nak alalım, direkt basarız orayı.
Allah. Tamam, şu an mermi çektim. Bunlar son takım bunlar ya.
O sana mı atıyor öyle?
Evet evet.
Adam ben piklemeden ateş ediyor bana bu arada ya.
Bir daha headshot attım. Bir daha headshot attım. Şu an iki tane adama headshot attım.
Benden de yedi. üç, üç tane body yedi benden de bir abi.
Ben ben de yelek melek yok bu arada.
Bu adamdan gel bak.
Bu M K'lı arkadaş. Çok sabit bakmamak lazım ya. Dürbün ol, ah bir böyle altı x falan olsaydı en azından.
Bende de dört var. dört kişi onlar sanırım. dörde iki kaldık.
Bana da öyle geliyor. Ee, seyfe girelim. Arabaya binelim.
Tamam. Seni şu drop'a... Sen, ben burada iniyorum. Git drop'a abi.
Aa ben ben ineceğim zannettim. Ben de indim.
Abi git sen drop'a.
Götürtmezler. Arabayı patlatıyorlar. İnşallah dayak yemeden şuraya geçeceğim. Araba iptal Utku.
Abi kırdım kafalarını, merak etme. Bayağı kırdım hem.
Tamam. Şu an. Oğlum o patlamaz değil mi lan yanımda? Patlasa da bana bir şey olmaz inşallah.
Ben birine bir tane hit attım.
Abi hepsinin kırık yelekleri zaten.
Şu ön kayaya geçmem lazım. Tamam. Şu an ben var ya çok kral yere geçtim Utku. Çok kral yere geçtim.
Abi ben de güzel yere geçiyorum. Hatta drop'tan yelek falan alacağım burada.
Şarjörü marjörü alamadım hiçbirini ama olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Orada aceleye geldi çünkü. Bunlar bu evden ya işte aynı anda birer hit geldiği zaman problem oluyor.
Çok tehlikeli atıyorlar ya.
Bir tanesi solda.
Şimdi burada düşersek bu arada
Oo, ben kötü yedim ha.
abi dikkatli ol, düşersen yok yani gelemem yanına hiçbir şekilde.
Aynen, aynen.
Bir safe'i bir kapatsın mı bir?
Benim sana borcum var mıydı? Yoktu değil mi?
on üç vurdum ben abi. Başka da bir şey yapmadım.
He tamam. Ben de dokuzum şu an. Beni deniyor şu an. Art şeyde ya kulübe var yukarıda bir tane beyaz kulübe.
Görün bende açı, açı yok. Gördüm.
Onun yanından sıkıyor.
Ben birini nakladım abi.
Nakladığına basamaz mıyım?
Yok. Ka- Çünkü kulübenin yanındaki taşta abi.
Görüyordum aslında biliyor musun? Aha birini de ben nakladım.
Tamam. Oynayalım mı biraz yavaştan? Ama M K'lıyı da naklamak lazım.
Nasıl yanaşacağız?
M K'lıyı gördüm şimdi. M K'lıda da çok güzel bir headshot var abi. Böyle on numarasında.
Çok iyi. Ben hafif hafif sağdan sağdan bunlara şöyle bir yanaşma eğiliminde bulunacağım. Seyfi gene onlara verdi biliyor musun?
Safe'i onlara atma isteği arzusu bitmiyor ama. Yani bir ev alma.
Ben baya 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 yanaştım.
M K'lı arkaya koştu.
Tamam, M K'lı benim önüme geliyor.
Abi iki M K'lı var burada sanırım, biliyor musun?
Arkaya koştuğun de, koştu dediğin adamım şu an benim önüme geliyor. Utku şu an iş bende.
Evet. Ben hit yedim, çok kötü.
Utku buradan nak aldım.
Abi ben Eğit'teyim.
Kaçırmayaydım şunu, iyiydi be.
Kill tek kaldı, tamam. üç kill aldım bu arada Utku.
Tamam bir tek tamam. Tamam.
O neymiş lan?
Vurdun mu?
Hayır hayır, yerde yatıyor, gördüm.
Tamamdır abi.
Çok güzel win aldık be. Utku, bende on iki kill var kardeşim. Sende de on dört olmuş. yirmi altı kill almışız. En son on üçtün sen. Bir borcum vardı. Yani bir borçla beraber şu an son kapanışı yapıyoruz. Ben de dokuzdum. üç, üç kill aldım.
Aynen.
Aldım. üç tane yemen lazım senin de.
Tamam. Bende iki tane kaldı bu arada abi.
O zaman borcun olsun bir dahaki challenge'a.
Tamam.
Arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Bugün bir limonu yok ettim. Size şöyle göstermek istiyorum <laughs> eserimi. Şöyle parçaladım. Sadece şu kaldı sağ. Sadece o kaldı sağ.
Bende sağ yok.
Hayatımda ilk defa oturdum limon yedim yani. Çatır çatır limon yedim. Hiç yememiştim böyle limon. Ee, challenge önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.